Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir oyun varmış. E, yüksekten atlıyorsun. E, dokunursan oradan kaybedersin. Ölersin ölersin diyor. Ben de bir oynayayım dedim. Aa ne güzelmiş lan. Telefondan oynuyorsanız zor. Neden? Çünkü telefondan ben hiçbir şey oynayamıyorum. Dur ölmedik. Allah'a bir şükür. Lan gidin. Hey, telefonların arasından gideceğiz. Ben buradan giderim. Bu şiş. Level dokuz. Aa böyleyse ben aralardan gideyim hep ya. Çok güzelmiş. Bakın box buldum. Blık blık. Buluklandım. Heh, geldik. Abi keşke şeyden oynasam daha rahat olur bilgisayardan. Lan lan çok güzelmiş burası. Hiç böyle fotoğraftan düşmüş gibi oluyor. Ya şuradan yandan gideydiniz ya. Buse Duygu bloklandın diye bir şey yapmışlar. Arkadaşlar blok ne ya? Blok blok blok. <laughs> Neyse arkadaşlar bir şey diyemeyiz maalesef. Demeyelim zaten. Onların şeyi arkadaşlar. Biz, bize birisi diyor mu R S F C blok blok diyor mu? Hayır demiyor. Biz de o zaman onları dememeliyiz. Ama blok kullandım. Bana ilk önce kulağına ne geldi biliyor musun? Blok blok. Bilmiyorum artık. Çileklendin olabilirdi. Buselendin olabilirdi. Duygulandın. Duygulandım mesela olabilir. Skip level. Görünmüyor. Anne. Herkese merhaba arkadaşlar. Love ve Y B J'yi sevenler varsa yorumlara yazsın. Ben sevmiyorum. Berat Ali'yi seviyorum. Ama kendisi seviyorum on dört yaşında. Onunla velet demeye hiç kimsenin hakkı yok çünkü o büyük. Velet de değil çünkü büyük o. <laughs> on dört yaşında değil arkadaşlar, ergen artık. Ay, neden? Kanka bana Robux'lar ya. Işıl, Fa- Roblox Fatma Işıl'dan bir tane dileğim var. Kanka bana yirmi Robux verir misin? Işıl lütfen Işıl.
Işıl bana on beş yok. yirmi Robux verir misin ya? on beş de olur kanka ya. Neden arkadaşlar dileniyorum? Arkadaşlar benim birisi hesabımı çaldı. Ve benimle dalga geçiyorsunuz. Yani siz değil de bazılarınız var oyunda. Yani bazılarınız diyorum ara. Birileri benimle dalga geçiyor işte. Aa neden? Ulan ama burası çok zor. Söylesene Sebastian. Bir bokla çevirmez. Gizli ajandan geçtik. Ama Aa! Ananı satayım. Daha mı değmemeye çalışıyorum. Heh, değdik güzel. Değmedik. Pardon. Box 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 yapacaktım. Ne? Ha. İkinci level'a geçtik. Bizi geçirmeyi unutmuş oyun. Salak oyun.
Buradan internetten baksan Galatasaray maçı kaçtaymış.
Aa, burada maç var arkadaşlar.
Ne oldu kızım?
Duruyor diyorum. Sana niye diyeyim ya?
Ne bileyim ben, ben yanındayım. Bunun lafı ağzımızdan geçmedi.
Er anne.
Sekiz buçukta.
Aa, sekiz buçukta mı başlıyor? Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada ee, siz hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. yirmi dokuz abone düşmüşüz. Bu benim moralimi çok üzdü.
Şey kız çocuklar.
Arkadaşlar sonunda geldik.
Ayağım, ayağım ne olur.
Hayır. İyi.
Bunun neresi neresi? Burası bizim mahalle. Adres senden bana ne?
Arkadaşlar. Kahretsin. La bana bir de şey soruyor. Baba ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar da sizleri çok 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 seviyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Ee, arkadaşlar adı arkadaşlar e, göreceksiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz ki oyunun adı bu. Görüşürüz.